Oktay Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Hocam bugün bir soru cevap yapalım istiyorum.
Yapalım bakalım.
Sosyal medya üzerinden gelen bazı sorularımız var.
Olur, cevaplayalım.
Demişler ki hocam, bazı kişiselgelişim kitaplarında insan isterse her şeyi başarır diye bir motto var.
Evet.
Sizce istersek her şeyi başarabilir miyiz?
Ya olaya şöyle bakmak lazım. İnsan isterse her şeyi başarabilir mottosu niçin geliyor? Bu biraz daha aslında motivasyonumuzu arttırmak, gayretimizi arttırmak, çabamızı arttırmak için söylenen bir söz. Bununla beraber insan isterse her şeyi başaramayabilir. Her şeyden önce elimizdeki imkanlara bakmamız gerekiyor. Yetkinliğimiz ve yeteneğimiz aslında işte bu başaracağımız şeyi karşılıyor mu? Ya da bu başarmak istediğimiz şey için biz bu yetkinliğimizi ve yeteneğimizi arttırabiliyor muyuz? Böyle düşünmek gerekiyor. Bu hedeflerle ilgili, hayallerle ilgili olan tarafta var. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben şu an 40'lı yaşlarının üzerinde bir insanım. Benden profesyonel futbolcu olur mu? İnsan isterse her şeyi başarır. İlk önce gidip işte futbol öğrenmem lazım. Bununla ilgili dersler almam lazım. Bununla ilgili ciddi bir spor yapmam lazım. Bir takımda oynayabilir miyim? Kesinlikle oynayabilirim. Yani işte bir amatör kulüp olur, daha düşük ligler olur. Buralarda kendime yer bulabilir miyim? Tabii o da kendimi yetiştirme süreme bağlı. Yani bulunabilir. Fakat işte isterse her şeyi başarır dediğinizde dünyanın işte futbol yıldızı olabilir miyim? Hayır, niye şartlar el vermeyebiliyor. Bu biraz mevcut şartların dışına çıkabilmek, konfor alanımızı terk etmek, ataleti üstümüzden atmakla ilgili bir şey. Hayır ben yapamam deyip pes etmemek de lazım. Yani yabancı dil öğrenebilirsiniz, iyi bir sporcu olabilirsiniz, iyi bir müzisyen olabilirsiniz. Yeter ki yetkinliğiniz, yeteneğiniz buna elverişli olsun. Bununla ilgili bir çaba sarf edin. Hiçbir çaba sarf etmiyorsun. Ben müzikle ilgilenmiyorum. Ben hiçbir müzik aleti çalamam diyorsun. Ama şimdiye kadar hiç de denememişsin. Belki de onunla ilgili bir yeteneğin olabilir. İnsan isterse aslında iş dünyasında da, sosyal yaşamda da birçok şeyi başarabilir diyebiliriz. Ama her şeyi başarır tabii ki biraz daha böyle optimist, hayalci bir cevap olur bence.
Hocam bir diğer soru ise hayatımızda zaman zaman kontrolümüzün dışında da bir şeyler gerçekleşiyor. Bu durumlarda bocalıyoruz.
Hı hı.
Sizce ne yapmamız lazım?
Her şeyi kontrol edemeyiz yani hayat bizden ibaret değil ki ya da işte bütün dünyayı biz yönetmiyoruz. Tabii ki kontrolümüz dışında bir şey olacak. Hayatı kontrol etmeyi bırakmalıyız ilk önce. Kontrol etmeye çalışabiliriz. Bakın kendi hayatımızı da birebir kontrol edemeyebiliriz. Niye? Çünkü yine dışarıdan etkenler yok mu? Yani bir günü planlıyorsunuz mesela. Bakın evden de çıkartmayayım sizi. Hiç trafiğe, farklı insanlara maruz kalmayın. Bir elektrik problemi, bir internet problemi, bir su kesilme problemi gibi o planınızı sekteye uğratacak ve sizinle ilgili olmayan birçok şeyle karşılaşabilirsiniz. Evinizde duruyorsunuz, kimsenin müdahalesi yok gibi düşünüyorsunuz ama baktığınızda planın içerisinde belki işte bulaşık yıkamak, belki duş almak, belki çamaşır yıkamak vardı ama sular kesildi. Müdahale edemiyorsunuz.
Onun için hayatı planlarken biraz esnek olmak gerekiyor. O esneklik olmazsa işte o zaman kırılganlık, hayal kırıklığı oluyor. Bir planınız varsa, bir seyahat planınız, bir toplantı planınız, birazcık opsiyonel bir şeyler katmanız, birazcık esneklik katmanız gerekiyor ona. Eğer o esnekliği katabiliyorsanız o zaman hüsrana uğramıyorsunuz. Bununla beraber her şey bizim denetimimiz ve kontrolümüz altında olmayabilir ki bu çok normal. Bazen de şuna karar vermek lazım. Eğer bir problem yaşanıyorsa bu problemin çözümü için yapabileceğim, benim müdahil olabileceğim bir şey var mı diye kendinize sorun. Eğer o problemi çözmek için hiçbir şey yapamıyorsanız o problem için de kaygılanmayı bırakın. Çünkü zaten elinizden hiçbir şey gelmiyor onu çözmek için. Sizin kontrolünüzde olan herhangi bir şey değil. Demin ki su problemi gibi. Yani ne yapacaksınız? Belediyeye şikayet etmekten başka hiçbir şey yapamazsınız. Ya da bir arkadaşınızın problemiyle ilgili maddi manevi hiçbir desteğiniz yoksa üzülmekten başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Kaygılanmayı bırakın, sadece empati kurup yanında olun o arkadaşınızın diyoruz. Hayatı kontrol etme ciddi bir hastalık. Kontrol etmeyi bırakın. Sadece ve sadece planlama yapın. O planlarda da esneklik sağlayın. Olmadığında hüsrana uğramayın yeter diyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Diğer sorumuz, bizden sürekli güçlü ve dik durmamız bekleniyor ama bazen yorulduğumuz ve çöküşe geçtiğimiz zamanlar oluyor. Bu durumları yönetmek için bir öneriniz var mı?
Evet, her zaman güçlü ve dik durmayı bırakın. İnsanız en nihayetinde, duygularımız var. Zaman zaman yorulmamız, zaman zaman yorgun olmamız, zaman zaman o fiziki ya da psikolojik yüklerin bize ağır gelmesi o kadar normal ki bunları da dert etmememiz gerekiyor. Dik durmak dediğimiz şey aslında bir çözüm yolu aramaktan bahsetmek gerekiyor. Bence en iyi dik durma yöntemi o. Diğer türlü işte burnundan kıl aldırmamak, burnu düşse yere aldırmamak değil yani. Benim bir sorunum var, benim bir problemim var ve bunun çözümü için ben uğraş sarf ediyorum, çaba sarf ediyorum. Bir aksiyon planım var, bir hareket eylem planım var dediğiniz sürece en büyük şeyi yapmış oluyorsunuz. Bunun dışında bir sürü problem var ama işte dik duruyorum, herkese iyiyim diyorum. Bir faydası yok ki. Yani önemli olan dik durmak değil. Önemli olan problemleri çözüme kavuşturmak için bir şeyler düşünebilmek. Gerekli yerlerde arkadaşlarımızdan destek alabilmek. Ya da gerektiği zaman durmayı, dinlenmeyi becerebilmek. Yani hayat sürekli bir maraton değil, sürekli koşmamız gerekmiyor. Zaman zaman yavaşlayacağız, zaman zaman duraksayacağız, molalar vereceğiz. Ama o molaların artık bitti olmaması, biraz dinleneceğim ve harekete geçeceğim diyebilmemiz gerekiyor. Şöyle düşünelim. Diyelim ki bir süreç atlattınız. Bu süreç psikolojik bir süreç olabilir. Bu süreç fiziksel bir süreç olabilir. Bu süreç işte mental bir süreç olabilir. Tezinizi bitirmişsinizdir. İş yerinde bir işte projeyi tamamlamışsınızdır. Yani kendinize ufak aralar vermektir aslında. Dinlenmek önemli. Hem Fiziki olarak sağlığınızı korumak adına hem psikolojik olarak sağlığınızı korumak adına o ara dinlenmeleri doğru hesaplayıp doğru yapmak lazım. Zaten yeterli dinlenmeleri yapıp kalkacağınız zamanı biliyorsanız da kim ne derse desin ya yoruldun mu, düştün mü, hadi ayağa kalk, ben düşmedim sadece dinleniyorum diyebilirsiniz. Bu arada geçen çok güzel bir yazıya denk geldim. Sen bu soruyu sorunca aklıma da o geldi. 70'lerinde bir yaşlı insandan tavsiye diye diyor 70'inize geldiğinizde parkta gönül rahatlığıyla yatamıyorsunuz bile. Kalp krizi geçirdi ya da öldü diye hemen <laughs> ambulans arıyorlar. Fırsat varken yatın yuvarlanın çimlerde diyor. Dinlenmek gerekiyor. Vücut ne zaman dinlenmek istiyorsa o aralığı doğru ayarlayıp dinlenmek. Beyin ne zaman dinlenmek istiyorsa dinlenmek gerekiyor. Kuyruğu dik tutayım diye bir şey yok. Siz ruhunuzu, beyninizi ve vücudunuzu dik tutmalısınız.
Bir diğer ve son sorumuz ise hocam, bazen öfkemizi kontrol edemediğimiz ve sonrasında pişman olduğumuz zamanlar oluyor.
Evet.
Sizce normal mi?
Sana şöyle bir tavsiye verebilirim Çise. Eğer hiç öfkelenmeyen bir insan görürsen hayatında hemen uzaklaş ondan.
Neden?
Ağır psikopat, seri katil olma riski çok fazla. Bir insan hiç öfkelenmiyorsa, hiç ya da mutlu olmuyorsa ağır bir psikolojik problemi aslında işaret ediyor bu. Öfkelenmek o kadar normal bir şey ki, mutlu olmak gibi, endişelenmek gibi, telaş etmek gibi. Yani bu duygularla barışık yaşamamız gerekiyor. Ya ben işte çabuk kızıyorum. Normal, seni kızdıran bir şeyle karşılaşıyorsun. Ben çok çabuk mutlu oluyorum işte. Normal ve güzel. Sadece şimdi bizim bir pozitif duygularımız var, bir de negatif duygularımız var. Aslında ikisini de yönetebilmemiz gerekiyor. Hep şunu aslında söylerler bize, işte negatif duygularını yönet, öfkeni, kızgınlığını, nefretini yönetmeyi öğren. Evet, bunları yönetmeyi öğrenmemiz lazım. Bununla beraber bazı durumlarda pozitif duygularımızı da yönetmemiz lazım. Düşünsenize, yani işte pozitif duygu nedir? Mutluluk, işte başarı duygusudur. Gittiniz bir satış görüşmesinde satışı gerçekleştirdiniz. Hedef tuttu falan gibi böyle. Ya bu duygu yönetilmezse nasıl bir hissiyat verir insana? Bilmiyorum, dolandırılıyor muyum? Niye bu kadar mutlu oldu? Ya da gittiniz mesela diyelim ki bir işte teknoloji mağazasından bir ürün satın aldınız. Personel de ayın hedefini tutturdu. Ekstra prim alacak. Böyle işte ağız kulaklarda hayırlı olsun, güle güle kullanın falan gibi böyle. Dersiniz ki ne oluyor ya, kandırılıyor muyum? Yani duyguları yönetmek aslında o anlarda önemli. Yanlış anlaşılmaya mahal verecek ya da işte bir kavgayı başlatacak, bir tartışmayı başlatacak bir şeyse eğer, tabii ki buralarda yönetebilmek önemli. Öfke de öyle bir şey aslında. Öfkeyi dışa vurma kısmı aslında bizim için önemli. Peki nereden öğreniyoruz öfkeyi dışa vurmayı? Aileden. Ailenizden ve büyüme çevrenizden ilk böyle 2-3 yaşa kadar, 4 yaşa kadar aslında bize empoze edilen bir şey var. Eğer evde annem babam sürekli bağırıyorsa, her öfkelendiğinde bir sinir krizi o bağırmakla ortaya çıkıyorsa, öfkelenince bağırıyormuş insanlar değil, öfkelendiğinde bağırıyorsun. Eğer anne baba öfkelendiğinde bir şeyleri atıyorsa, Bir şeylere vuruyorsa sen de öfkeyi aslında ifade etme yönteminin bu olduğunu düşünüp bir şeyleri kırıp dökmeye başlıyorsun. Eğer işte öfkelendiğinde küfür ediliyorsa küfür ediyorsun, gidip işte ağlanıyorsa gidip bir tarafa ağlıyorsun. Nasıl öğrendiğimiz önemli aslında. Öfkeyi yansıtma şekli öğrenildiğine göre farklı bir yöntemle öğrenilebilir mi? Tabii ki öğrenilebilir. Bununla ilgili aslında işte psikologların verdiği, meditasyon tarafında yapılan birçok metot olmakla beraber kendi yönteminizi bulun diyorum ben. Öfkelendin. Diyelim ki kendi yöntemin şu olsun. Pencereden gidip dışarıya bakmak. Öfkeni dindirmek için kendine bulduğun bir yöntem olsun. Birinci öfke, öfke nöbetin lütfen unutma. Git pencereden dışarıya bak. İkincisine git bak, üçüncüsüne git bak. Belli bir süre sonra şunu fark edeceksin. Öfkelendiğinde gidip camdan dışarıya bakıyorsun. Ya da öfkelendiğinde ya sabredeceğim, susacağım ya da öfkelendiğinde daha naif bir şekilde bu öfkeyi yöneteceğim, öfke harbini yöneteceğim gibi bir formül bulup aslında o formül üzerine ilerlemen gerekiyor. Yine aslında öfkeleniyorsun. Öfkeyi ifade etme şeklin değişiyor. Mesela ben profesyonel iş hayatımda öfkeyi yönetme şeklim benim o alanı, o ortamı bir süreliğine terk edebiliyorsam terk etmek oluyor. Çok kızdım, bir toplantıdayız. Eğer o toplantıyı ben yönetebiliyorsam arkadaşlar bir 5 dakika ara verelim, ondan sonra devam edelim diyebiliyorsam o arayı veriyorum. Tabii ki bu durum her seferinde olmayabiliyor. Yani toplantıyı ben yönetemeyebiliyorum, ara isteyebiliyorum ya da o toplantıda o anın geçici olduğunu, o andan sonra aslında yapılması gereken bir konuşmanın olduğunu düşünüp o öfkeyi oraya park ediyorum. Orada kişiye ya da bir duruma kızdıysam ve orada ifade etmemem gerekiyorsa diyorum ki evet, bunu mutlaka konuşmam lazım, bunu mutlaka bir hazımsamam lazım ama o an bu an değil deyip park ediyorum. Yani öfkelenmek çok normal bir şey. Yönetecek miyiz, nasıl yöneteceğiz ona bakmamız lazım.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Yine sorular olursa sosyal medya üzerinden ya da işte bizim web sitemiz üzerinden iletebilirsiniz. Dilimiz döndüğünce eğer tabii ki cevabı da biliyorsak cevaplamaktan mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın.